Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Chuchel'de. Kız burası değişiyordu ya. Nereden değişiyordu bu sesi? Çok çok. Ha? Nereden? Nereden? Nereden ya? Şuraya mı basıyorduk? Nereye?
Şuraya.
Heh. Burası mı? Emin misin? Alo? Hayır. Kandırmışsın. Evet. Evet, Chuchel'de. Çukel'imiz, kirazımız ona buna çarpıyor orada. Ne durumdayız bakıyoruz. Kız bu. Evet. Evet, çok kalın oldu ya. Alo, alo. <laughs> Zero. Heh, tamam. Chuchel, ne yapacağız şimdi? <laughs> Kız bu Chuchel'i nasıl alacağız? Bu zıplayıp zıplayıp duruyor. Biz ha, Zehroş. Buradan zıplayacakmışız ya. Bunların üstünden geçeceğiz. <laughs> Gel gel. Evet zıpladık. Şimdi bir daha. Bir daha. Aa, çarptık kız. Bir daha. Bir daha. Ve hop zıp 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 zıp. Aa, bunların arasından nasıl geçeceğiz? Bir daha bakayım. Oo, burada bir yeni bir şey var. Hop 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 hop. Çok kadar zıplıyoruz kız. <laughs> Zehroş. Zehroş. Aa, ne geldi ne? Bak bunlarla yap böyle. Öyle yaparsan çilek kaçar, kiraz kaçar, chuchel kaçar. Evet gidiyor. Oo. Oo, bizim sarı mı geldi?
Mustu geldi bana. Mustu mustu.
Muzlu mu? Bonibon mu yiyorsun sen? Evet, şimdi bir daha zıpladık.
Dur.
Oo, piyano da çaldı. Şimdi nasıl geçeceğiz?
Ama kendini ye.
Bak şimdi bir bonibon attık ağzımıza. Evet, burada <laughs> geçemedik ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Canavarlar var galiba.
En konuşurken.
Bak hala kol diyor, hala. Bir canavar var burada kız. Nasıl geçeceğiz bunu? Evet, onu da geçtik. Oo, piyano, org, gitardayız. Gitar çalıyor, onu da geçtik ve şimdi kirazımızı alıyoruz. Alamadık. Ne oldu Zehra?
Alamazsın tabii.
Niye? Niye? Ne oldu? Kirazımızı nasıl alacağız? Hı? Aa, ne oldu acaba?
Ver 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 şapkamızı. Ay, oh, çok işaret. Aman Zehroş.
Oh.
Dur. <laughs> Oh, kızıyoruz ama. Çünkü canavar. Kız. Bir dakika. Zor bir bölüm. Ya o düşerse kırılır. Ondan sonra
Ben yaptım söyledim.
sen mi yaptın? Nasıl alacağız bunu kız? Bu canavar geldi. Bir canavar.
Ben şuna bakayım.
Kiraz da bize tutuyor böyle. Tıngırı tıngırı tıngırı. Vay vay vay. Bize dalga geçiyor Zehroş. Aa yeme. Yiyor mu? Yemedi. Evet. Zehroş şimdi nasıl onu alabileceğimizi mi hesaplıyorsun sen?
1, 2, 3, 4, 5,
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu canavarı nasıl geçeceğiz? Aa, içine girdik canavarın.
7, 8, 9,
Canavar bizi de yuttu. Kiraz. O dişler de var. Dişlerin arasından mı geçeceğiz? Acaba? Dişlerin arasından zıplayacağız mı acaba? Bakıyorum ama öyle bir...
Hesaplıyorum.
Yo.
Hesaplıyorum.
Hesapla bak. Evet. Bunun üstüne çıkıyoruz. Allah! Aa, bu dişlerin arasından geçeceğiz arkadaşlar.
Oku bakalım.
Okudum. Leblebi yazmışsın. Evet. Ben sana hesap makinesi leblebi yazıyorum. Aa evet evet evet. Bunlar nasıl çıkacak ya? Ha bu ezince. O ezince mi? Yok. Kaldık orada kız. Ha atladı. Allah! Bu düştü.
Böyle.
Evet. Zehroş. Bak şimdi bak bak. Ne var biliyor musun burada?
Hepsini beraber basalım.
Allah! Hop.
Hepsini beraber.
Of. Of. Burada kalabiliriz ha biliyor musun? Allah geri düştük. <laughs> Dişlerin arasında kaldık. Ve Allah geç. Şimdi yine bir şans deniyoruz ve o en azından buraya düştük.
Ellerim boyalı. Ellerim su boyalı.
Niye sulu boyalı Zehroşko? Acaba sulu boyadan bize sanat eseri mi yaptın? Evet, bir yeri geçtik en azından.
Evet.
Yani dişin of, ne oldu ya? Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Allah! Çürük diş çıktı karşımıza. Fırçalamamış olabilir mi? Sen her gün fırçalıyor musun? Hadi be!
Ben görmeyeceğim.
Fırçalıyor. Görmeyeceğim mi dişleri? Çürük dişleri görmek istemiyor musun? Bunları ne yapacağız ya? Döveceğiz mi acaba? Hop! Aha vurduk. <laughs> Gel gel gel. Gelin buraya, buraya gelin. Gel gel gel. Yok. Allah burada bir şey.
Önce 9 kere.
O onu da attık. Oo burada. Oy galiba. Evet dişleri dövüyoruz. Çürük dişleri. Çürük dişleri atıyoruz artık. <laughs> Çok güzel. Var ya hepsi.
O büyükünü sat.
Bilmiyorum ki o büyüyü nasıl atacağız ya. Sence nasıl atacağız? Oha, bunu da attık. Gel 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 sen gel gel hop. Onu da o. Nasıl döveceğiz kız onu? Hop Allah. Zehroş, bunu nasıl geçeceğiz? Hop vurduk ve başardık.
Hesaplayacaktım.
Hesaplayacak mıydın? Nasıl geçtiğimizi mi hesaplayacaktın? Sen, Allah yine geldiler kız buna. Oha.
Hesapla.
Oho. Oho. Geldi yine büyük. Hesapla bakayım. Hesapla çabuk. Vay hop. Vay. Oh, yakalanacak.
Oku bakalım. Üstüne basarak.
Okuyorum ve üstüne basarak okuyorum ve bunları geçme ihtimalimiz %100. Şimdi bu hadi bu bir daha, bir daha. Kız yumruk atıyorum. Zehroş bu da dendimen gibi oldu ya. Hep yumruk atıyoruz. Of. Oh koştu. Oh dağıttık.
Evet.
Çürüklerin hepsini dağıttık Zehroş. Fırçaladık dişimizi, ondan oldu galiba. He? Aha köstebeğimizi aldık.
Bastırmamız lazım.
Ne yap? Bastırınca ne olacak kız? <laughs> Haydi ya bir git.
Bütün hepsi yazılacak.
Oo, boğa diş geldi, boğa. Kızmış bize. Çok kızmış. Bize çok kızmış diş. Kökleri de var. Burnundan soluyor vallahi billahi.
Vallahi billahi.
Baksana burnundan dumanlar çıkıyor. Gel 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 gel. Uuu, yapıyor bize. Aynen öyle yapmış, görüyor musun? Oo, ne oluyor? Ana üstüne çıkmış, bize saldırttırıyor, görüyor musun köstebek? Bak. Ha biz de onun üstüne gittik. Aa, dur bakalım ne olacak. Oh gezdiriyor bizi. <laughs> Dişin üstünde geziyoruz kız. Haydi bizi aşağı attı. Aa mideye indik. <laughs> Kesin mideye indik ha.
Evet. Kesin burnuna indik.
Mide burnundan aa bağırsaklardayız ve aa bir dakika Zehroş, bilmeceyi çözeceğiz. Çok güzel. Bağırsağa nasıl gidelim? Yani kiraza nasıl gideceğiz sence? Şimdi nereden gitmemiz lazım? Bakalım mı? Alttan böyle yapsak, şundan gidersek, şundan gidersek, oradan gider.
Herlerden geçelim, deneyelim. Bence herlerden geçip deneyelim.
Evet buldum Zehroş bence. Şöyle. Ha bir dakika, böyle yapacağız. Ha güzelmiş. Böyle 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 hop. Allah düştük buraya. Heh. O. <laughs> Bir dakika bir dakika, hayır hayır. <laughs> Çok güzel ya. Hı. Böyle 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 gideceğiz Zehroş. Böyle gideceğiz. Aa, burada hayır, oraya değildi ya. Oraya değildi ya. Of yanlış yere gittik. Yo doğru mu gittik kız? Doğru gitmiş olabilir misiniz?
Bence yok.
Yanlış mı doğru mu sence?
Yanlış.
Evet, yanlış. Yo, aslında doğru biliyor musun?
Doğru.
Sadece tutturabilirsek. Bak bizimle beraber o da dönüyor. Evet, bağırsaklarda gidiyoruz. Bağırsaklarda. Bağırsaklarda gidiyoruz. Şimdi şuraya girip şöyle dönmemiz lazım. Yapabileceğiz mi bilmiyoruz. Ama bence yaparız.
Yap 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 yap.
Yapalım, yapalım, yapalım. Hadi bakalım. Ay, dur. Allah, buraya düşmeyecektik ya. Dur. Hop, şuradan şöyle yaparsak geçtik sanki. Orayı da geçtik.
Yap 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 yap.
Zehroş, kiraza doğru gidiyoruz. Ve ulaştık kiraza. Şimdi ne olacak acaba? Oo. Haydi. Nereye düştük kız? Midesine geldik. Çöplükmüş ya mide.
Burna burna.
Burnu mu bu?
Aha.
Oo. Aa doğru ha. Burun galiba bunlar. Baksana delikleri de var. Ha? Oo, kirazları mı düşünüyor? Oh diyor, kirazımızı aldık diyor. Kavuştuk kavuştuk diyor. <laughs> Kiraza haydi. Aa. Oo, <laughs> çok zor bir bölüm burası.
Baba.
Çok zor bir bölüm.
Hı?
O zaman Zehroşko'yla şimdi bizim okula gitmemiz gerekiyor ve size veda etmemiz gerekiyor.
Baba devam edelim.
Ama devam edemeyiz diye biliyor musun?
Bye bye.
<laughs> Hadi gel güzel bir bay bay yapalım beraber. Bay bay, görüşürüz. Bu bölüme devam edeceğiz. Çok zor bir bölüm. <laughs> Hadi çak bakalım.
Hadi çok bakalım.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaş.